Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Beni ve bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videoda arkadaşlar şu anda bu videoda sizlerle birlikte kamera kayıtta mı? Kayıtta bir de başlatmışım da kontrol edeyim biraz da. Bir saniye. Aynen kayıttayız. Arkadaşlar ben bugün Almanya'dan klimayı ben beklemekten çok acayip çok sıkıldık. Annemle bir değişik bir şey haberleşmeye anlaştık. Buradan çıkacağız beyler. Esal abinin yanında yeni bir tane Koçtaş fix açılmış beyler. 9.000 liraya 10.000 liraya indirime girmiş bir tane Nobi klima beyler. Onun almayı gideceğiz de almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ben hadi arkadaşlar Türkiye'den almayı düşüneceğim artık. Beyler dayanamıyorum Almanya'dan. Arkadaşlar babanla konuşma yapacak annen, bilemiyorum artık. Çok yani çok sıkıldım. Havalar artık serinlemeye başlamış. Serinlemeden kurtulamıyoruz. Serinlemesine girsin. Serinlemeye giremesine geri dönsün istiyoruz. Havalar aşırı derecede sıcak. Gece ben artık rahat rahat uyuyamıyorum ki beyler. Geceler artık rahat rahat uyuyamıyorum. Sıcaktan dolayı uykum gelemiyor. Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldık. Buradan çıkacağız. Arçelik'i ve klima, başka klima bakmayı uğrayacağız. Uygun klima var mı yok mu? Allah beyler arkadaşlar beklemekten sıkıldık. Yurt dışından gelemeyecek yani. Bir satacak birisinden biri birine satacak baban. Öyle bir bellisi bir belli olacak abi. Böyle böyle söyleyeceğim. Arkadaşlar ne yapalım, sıcaktan artık öleceğiz var ya. Piştik sıcaktan evde. Klimayı almayı falan düşünüyoruz. Beklemekten beklenemeyeceğim o kadar sıcakta. 50'lik 40'lık derecede beyler. Anne dedi ki alalım dedim, alalım dedim. Bir de buraya da takipçilerine haber vereyim diye bari dedim yani haber isteyeyim dedim yani haber vereyim dedim. Dayanamıyorum, ne kadar adam ne zaman gelecek tır şoförü bilmiyorum artık. Tırla yola çıkacaktı. Yani dayanamıyorum, bilmiyorum, ben de bilemiyorum. Adam ne zaman gelecek, dayanamıyorum abi. Sıkıldım artık sıcaktan abi. Gideyim hani alayım dedim. 10.000 liraya ucuza girmiş. 10.000 liraya gideyim hani alacağım dedim. Alayım kurayım odama dedim ya beyler. Uf, annemle bugün çok konuştuk ki. Sıcakta nereden baksan kalbim hızlı. Kalbim var ya inanamazsın abi. Çok hızlı hızlı atış atıyor ki beyler. Odayı da giremiyoruz abi. Odaya da giriş yapamıyoruz. Giriyorum ama çok giremiyorum. Çok duramıyorum odada abi. Çok konuştuk annenle. Bugün yine gideceğim Koçtaş'a, bir Arçelik'e bir gidip bakacağız, almayı düşüneceğim. Arçelik de pahalıdır da Koçtaş'a gidip almayı düşüneceğim. Handiren söyleyeyim, Handiren beyletine vereyim. Arkadaşlar soğuk kahve aldım bile, görüyorsunuz.
İçiyorum Allah. Serinlemeye çalışıyoruz. Kendimize gelmeye çalışıyoruz. Faydanı edemiyoruz yani. Hiç sıcak faydası etmez. Ne yapalım abi? Annen ayarlayacak paraya durumunu Allah. Gidip alacağız Allah. Yapacak bir şey yok Türkiye'den. Beklemeye dayanamıyoruz Almanya'dan. Çok sıkıldım abi. Beklemekten sıkıldım. Sıcaklardan Türkiye bunattı beni. Çok bir sıktı beni beyler. Böyle böyle söyleyeyim lan. Bilmiyorum artık ana. İşte bir fikrim yok. Alabilirsek alacağız artık. Bilmiyorum. Alabileceksek alacağız Allah. Alısım gibi öyle gösterecek. Bu videoda böyle böyle söyleyeyim. Bilgilerine vereyim yani. Tamam. Handiren bir de söyleyeyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız faydalı içerik videolar olacak. Minnet o yüzden ben böyle minnet bazıları bunananlar böyle o yüzden böyle kovadan yapıyorlar. O kovadan fayda etmiyormuş. Artık var ya bu sıcaktan sıçtı beni. Gerçekten sıçtı beni. Handiren diyorum ya. Handiren söyleyeyim. Arkadaşlar AliExpress'ten de başka yurt dışından almayın. Bir şeyler ıslanmayın. Bak uzun sürüyor. Bak dayanamıyorum. Bırak. Ne sıkıntılar yaşadık annemle. Ya. Arkadaşlar Almanya'dan değişik değişik alışveriş yapmayın. Buradan uzun sürüyor. Kaybolur. Siz de Türkiye'den yapacaksınız. Türkiye'den yapacaksınız abi. Böyle böyle diyeyim. Arkadaşlar sıkıntılarımız geldikçe haberlerini açıklaması şöyle anlaşılacak. Açıklaması şöyle olacak. Arkadaşlar kahve içip ben de havuza bir şimdi girip ben de serinlemeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bu video bu kadar olmuştur. Arkadaşlar sakın fazla dışarıları fazla çıkmayın. Çoğu TV'leri uyarıyormuş. Sokağa çıkma yasakları getirecek yakında. Alabilirsek kurarsam Allah memur içeceğim. Artık memur gibi hissettireceğim artık. Artık böyle böyle diyeyim yine. Ön taraf kalabalık olduğu için arkaya aldılar. Arkayı geçtirdi bizi annem. Uf, arkadaşlar dikkat edin beyler. Günü fazla güneşlerin altında takılmayın, durmayın ha. Bazen güneş altından geçilen beyin kanaması geçiriyorlarmış. Haberlerle öyle duydum. Siz de evde kalın. Sıcaklar geçene kadar evdelerin kalın. Klimalı bir yere AVM'ye girin öyle geçirin. Handiren dayanamıyoruz beyler artık. Ne yapacağız abi? Yetmiyor bize sıcak. Sıkılmaktan hayat kuramıyorum yani. Hayat böyle böyle geçmeyecek yoksa abi. Türkiye böyle geçiremeyecek. Evet arkadaşlar. Hay kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hala ben dayanamıyorum konuşmayı. Videoyu ben kaydı ben hemen kapatıyorum abi. Bay bay.